Çökertmeden çıktım da Halil'im.
<laughs> Hadi hadi üşüyeceksin. Arabayı bulalım gidip hadi.
Arabayı mı bulalım?
Nereye koyduğumu hiç hatırlamıyorum vallahi.
Ha, sen sarhoş oldun. <laughs> Sen sarhoş oldun.
Hayır canım olmadım ya.
<laughs> Oldun oldun. Memoli. Her şey için sağ ol. Ama en çok bu gece için sağ ol.
Ne güzel geceydi değil mi ama?
Hayatımın en güzel gecesiydi bu benim.
Hayatının en güzel gecesi mi?
Hı? Mehtap vardı. Kız kulesi vardı. Bize müzik çalan o adam vardı. Bir de sen vardın.
Öyle deme köylü kızı. Sen dedin ya hayat uzun diye. Kim bilir bundan güzel daha ne çok gecelerin olacak senin.
Hiç sanmıyorum Memoli.
Olacak köylü kızı. Kesin olacak.
Sen de olacak mı o gecelerde?
Ne?
Olmayacaksın değil mi? Bu durumda bundan daha da güzel bir gece olmayacak demek.
Aa bak araba şurada. Gel.
Aslında ben...
Aslında sen söyle köylü kızı.
Yok Memoli, sen söyle. Belki senin diyeceklerinden sonra benim söyleyeceklerimin bir anlamı kalmaz. Söyle.
Aslında ben de bu gece çok eğlendim. Sağ ol köylü kızı diyecektim. İyi ki varsın diyecektim.
Sen de iyi ki varsın Memoli. Sen de iyi ki varsın.
Sen ne diyecektin peki?
Belki bu gece bizim son gecemiz olduğu için böyle güzeldi diyecektim. Belki melekler bize son bir fırsat daha verdiler. Nasıl da aslında bir olduğumuzu, ayrılsak da yüreklerimizin hiç ayrılmayacağını göstermek için bize.
Melekler mi?
Melekler. Seni benim, beni de senin yoluna çıkaran melekler.
Hadi acele edelim köylü kızı. Daha gidip Belgin ablayla vedalaşacaksın.
Hı hı.
Ağlıyor musun?
Yok. Sen?
Yok. Ne var biliyor musun köylü kızı?
Ne var Memoli?
Birazdan yine orada, otogarda. Herkesin önünde şöyle güzel güzel durup vedalaşamayacağız seninle. Yani ben ağlamaktan utanacağım. Sen bana sıkı sıkı uzun uzun sarılmaktan utanacaksın. Ben ağlamamak için alt dudağımı ısırıp kanatacağım. Sen de
Ben de güzel Allah'ım yine bana bir mucize verse de senle kalsam diye dua edeceğim.
sonra otobüsün muavini hadi abicim hadi abicim kalkıyoruz acele edin diye kulağımın dibinde bağıracak. Ben de muavini dövmek zorunda kalacağım.
Ne diyorsun o zaman?
Burada vedalaşsak diyorum. Yani hazır yalnızken, hazır kimse yokken.
Olur.
Ben seni çok özleyeceğim be köylü kızı.
Ben de.
Ah! Ay az önce ben ne dedim öyle?
Evet dedin.
Hayır.
Hayır mı?
Evet hayır.
Ya evet mi hayır mı?
Hayır. Yani kesinlikle hayır.
Ya biliyordum zaten ya.
Neyi biliyordun?
Bana kaderimin bir oyunu bu, onu biliyordum.
Nasıl?
Beni sevmediğini biliyordum.
Hayır Cem, ben sana böyle bir şey söylemedim.
Öyle bir şey söylemedin ama evet de demedin.
Ya Cem, niye böyle yapıyorsun Allah aşkına? Ben sana bu işin kolay olmadığını en başından beri söylemiyor muyum?
Ya Derya ya. Ya seni seviyorum ya. Ya sen de beni seviyorsun ya. Yani biz işin bu en zor kısmını, yani en şart kısmını atlatmışken ve birbirimizi sevmeye devam edecekken ya bize kim karışabilir ya?
Sana kısaca babam desem?
Ya ben onu tamamen unutmuştum.
Sakın Cem, sakın unutma. Babamı bir saniye bile aklından çıkarma.
Çıkarmayayım değil mi?
Gerçi tanıştıktan sonra istesen de istemesen de aklından çıkartamayacaksın zaten.
Vay be. Böyle akılda kalıcı bir babam var yani.
Hem de nasıl?
Ya.
Ya.
Buldum.
Ne?
Seni kaçıracağım.
Ne?
He?
Güle güle.
Geç şurada.
Sağ ol abi. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Başka bir arzunuz var mı efendim?
Şimdilik yok.
Buz yok, buz getir.
Baş üstüne.
Aklın hala Zeyno'dadır değil mi?
Aklım, yüreğim, sevdam hala Zeyno'dadır kurban.
Peki ne olacak ağam? Zeyno'yu bulmak için tekrar dönecek mi buralara?
Benim oralara dönmeme gerek kalmayacak kurban. Barış'ın müjdesi ona ulaştığında nerede olursa olsun dayanamayacak, o kendiliğinden dönecek köye.
Peki ondan sonra? Ondan sonra sence seni affedecek mi Zeyno?
Affetse de affetmese de ben sevdamdan vazgeçmeyeceğim. Ondan önce kimse yoktu, ondan sonra da kimse olmayacak.
Köyde Gamze de beni bekler durur biliyor musun? Şu barış hele bir olsun.
Doğru ya kurban. Sana daha düğün yapacağız, dernek yapacağız.
Olursa sayende olacak ha. Olursa sayende olacak.
Olursa ne demek oğlum? Olacak tabii oğlum, olacak tabii.
Ağzından bal damlıyor vallahi abi. <laughs> Ağzından bal damlıyor.
Bunu biz Selo'yu ne yapacağız onu bilmiyorum ha.
Hiç sorma. Sen bir de bunu sahnede göreceydin. Mikrofonu aldım eline. Anında kendini kaybediyordu. Çekirge gibi zıp zıp zıplıyordu masaların arasında.
İçinde gizli bir yetenek var o zaman bunun. Ha?
Aman ağam, böyle yetenek olmaz olsun ya. Bizi geçtim. Bunun en çok köydeki koyunlarını acıyorum ben.
Niye ki?
Köye dönünce sabahtan akşama kadar zavallı hayvanlar eziyet edecek vallahi.
Bilmiyorlar am ya. Hiç bilmiyorlar ya.
Ha? Neyi bilmiyorlar oğlum?
Yok bir şey am ya. Yanlış şunu söylüyorlar. Makamında söylemiyorlar. Ona kızıyorum.
Ha, yani sen daha mı iyi söyleyeceksin?
Bir çıksa şuraya kurbanla ortalığı birbirine katar değil mi lan?
Ne diyorsun oğlum?
Peki o zaman senden bir türkü istesem söyler misin?
Sen istersin de ben söylemez miyim ağam ya? Ne söyleyeyim?
Zeynep'imi söyler misin?
Zeynep'im mi?
Anlamadım mı oğlum? Ağam Zeynep'in türküsünü istiyor işte.
Söylerim ben.
Arkadaş bir baksana.
Buyur abi.
Zeynep'in türküsünü biliyor musun kardeş?
Tabii abi biliyorum.
E hadi o zaman.
Zeynep'e yaptırdım altından tarak, Zeynep'e yaptırdım altından tarak, hala Zülüflerin bir yana yar tara zülüflerin bir yana.
Şerefine.
Ortaklığımıza içelim. Sağlığına. Getir oğlum, getir getir getir. Maşallah maşallah. Kusura bakma Gülsüm Hanım. Seninle burada iş konuşurken biraz da buradaki işlerle ilgilenmek lazım değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.